Hepinize merhaba arkadaşlar. Granny üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz size söz vermiştim. İki video arda arda Granny üç çekeceğim diye. Bugün sahil modunu oynuyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım. Easy mod, aynen. Bu arada Slendrina'yı açmak istemiyorum. Yani çünkü Slendrina'da bir değişiklik yok. Ama haydi açayım bu sefer. Introyu geçmeyeceğim arkadaşlar. Introya bakacağız. Hadi bakalım. Easy mod, sıkıntı yok. Başlayalım. Bu arada bu eski sürüm arkadaşlar. Nightmare olan sürüm değil. Yani bir nokta iki değil. Bu bir nokta bir sürüm arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdiden bile yani Granny oyununda ilk defa gündüz havayı görüyoruz. Şaşırdım. Bu arada oo, dışı değil mi? Dışarıyı çok güzel yapmışlar. Baksana. Gündüz. Bu arada arabaya, arabası Patrick'in arabasının rengini koymuşlar. Sünger Bob'ta Patrick var ya, onun rengini koymuşlar gerçekten. İyi. Evet. Arabada böyle zaten gördünüz. Uf, ev çok güzel ya. Mükemmel yapmışlar ya. Ben niye Granny'yi bıraktım? Dedeye bak. Dede hani arada bir sahili temizleyen da- dayılar var ya. Bir de böyle sahili kontrol ediyor, böyle hani ışlık çalıyorlar. İşte bu yer kaldı, işte tuvalet bilmem ne bozuk, giremezsin diye böyle ıslık çalıyorlar. Yani böyle bir şey olmaz. Müziğe bak. Çok güzel bir müzik eklemişler. Vay. Bir şey değil mi? Müzik çok güzel. Müziği çok beğendim arkadaşlar. Evet, o zaman şöyle hemen kapımızı açalım ve başlayalım. Hadi bakalım. E, bu şekilde zaten buralar böyle çok güzel yapmışlar burayı ya. Adam her şeyi değiştirmiş. Böyle bir şey olamaz abi. Adam her şeyi değiştirmiş resmen. Bir de alt kata bakın. Bak burası kumlardan oldu. Çok güzel. Crowbar lazım diyor. Buraları biliyoruz. Gördüğünüz gibi. Çok güzel yapmışlar. Oo, bak abi tren değilsin ya. Gerçekten bak çok güzel yapmışlar treni. Trende böyle yemekler görünüyor. Böyle soğan falan, böyle soğanlık bir şeyler var. Çok güzel ya. Gerçekten. Neyse.
Bak bunlar okunuyor. Normal modda bunlar okunmuyor arkadaşlar. Gerçekten ya. Tamam, silah anahtarını bulduk. Keşke şeyleri de böyle bir değişiklik yapsaydı. Bak mesela Granny'nin Türk modunu oynadık. Fazla değişiklik yani vardı ve eşyaların renkleri değişmişti. Ama bunda böyle bir şey yok. Üzdü. Bu olayı beğenmedim işte. Çok güzel. Acayip güzel. Mükemmel. Bence de dedenin silahında bir değişiklik olsun ya. Var mıydı? Bilmiyorum. Var mıydı bilmiyorum. Böyle bir maskara. Oyun çok güzel arkadaşlar ya. Gerçekten seviyorum Granny oyununu. Evet. Şimdi amacım şu anda dedenin silahını almak. Tek isteğim bu. Çünkü dedenin silahının rengini görmek. Oo. Deniz topu rengi var. Bak bu eşyanın re- rengi değişmiş. Bu güzel. Bunu beğendim. Silahların renkleri o zaman değişmiş arkadaşlar. Dede sıkma. Dedenin silahını gördünüz mü? Kaç. Dedenin silahını gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel. Neyse. Bu arada oyunu bitirmeyeceğim. Onu da söyleyeyim. Belki bitiririm ama şu anda içimden bitirmek gelmiyor oyunu. Bakın. Deniz de bu arada çok güzel olmuş ya. Oyunu bitiririz belki, bilmiyorum. Çünkü izle, yani modu deniyoruz. Dede. Tamam. Granny'yi Granny'yi harcadık. Çok güzel olmuş ya. Mükemmel ya abi. Bir farklılık getiril, getirildi, şükürler olsun ya. Bu arada bu yani bu developer yeni oyun da yapmıyor he. Ciddi söylüyorum. The Twins'i biliyoruz zaten arkadaşlar. Onun böyle bir ikinci oyunu olabilir. The Twins'in böyle yeni bir oyunu olabilir. Yani bir, bir farklılık gelsin ya. Şu kapıyı açalım. Güzel. Şöyle evde silahla gezmek istiyorum çünkü içeride dede var. Ve dede de silah taşıyor. Ondan dolayı. Aha.
Böyle silah. Silaha baksana. Çok güzel olmuş. Dedeni, dede diye böyle bakalım. Aynen sahilci dayılar tipi var dedede. Ve evet. Başka bir şey demem ben buna. Neyse şu silahı şunun altına koyalım. Baga soktuk arkadaşlar silahı. Ee, bunun rengi değişti mi? Buna bakıyordum, adam geldi yakaladı ya. Evet, bunun da rengi değişmiş. O zaman bazı parçalarının rengi değişmiş. Bak on üzerinden dokuz veririm ben buna ya. Gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Ama bak mesela böyle kapanan bambul kapı mı yani, bir kapıyı açma ses efekti de ekleseydim bir tane. Bence daha iyi olurdu. Kakonot bak. Bazı silahların rengi değişmemiş. Dediğim üzere. Buralar böyle yeşilimsi bir şey olmuş. Fosiller falan var. O zaman bunu şuraya attım. Okey. Gitti. Kargada ne var? Kargayı merak ettim. Ne var acaba? Tren anahtarı geç. Hemen geç. Tren anahtarı istemez baba. Bu arada dikkatli olmam lazım. Çünkü eski sürüm olduğu için buradan düşüyoruz. Ee, yok. Şimdi odundan o zaman kibrit gerekmiyor. Çünkü ana kapıdan kaçacağım. Kaçmayı düşünmüyordum. Düşündüm yani şu anda acaba kaçış müziğini değiştirmişler mi diye. Şöyle yedi dakika olmuş. Daha var ya. Bir on beş yirmi dakikalık bir video yapmayı planlıyorum arkadaşlar buna. Şuradaki tahtayı alalım. Evet bak bazı eşyaların rengi değişmemiş. Tahta böyle bence bambu olsaydı ya, şu renkten bambu koyup çıkardık. Güzel olurdu. Buralar full yeşil. Kibrit geç, gerekmez. Tamam. Buradan sadece kibrit çıktı. Kibrit de gerekmiyor arkadaşlar. Safe key. Lazım olur. Aha müzik geldi. Ben de diyorum müzik mi kesildi, ne oldu diye. Şöyle yukarı kata çıkalım. Bu arada geçen videoda müzik size gelmedi. Yani klimanın sesi geldi. Ondan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten hiç fark etmedim. Accelerator çıktı bana, yani işime yaramaz. İşime yaramayan eşyalar çıkıyor ya full. Neyse şunu alalım. Şunu alalım. O zaman trenin aşağısını inip şeyi patlatalım. Camı. Geberdi. Dur. Şu kapıyı kapat. Ver bunu.
Granny'yi vurdum. Dedeye sıkacaktım. Granny öldü. Evet arkadaşlar. Çok komik bir şey yaşandı orada. Dedeye vuracaktım. Granny'ye geldi. Böyle bir şey olamaz. Gel lan buraya. Haydi bay bay. Güzel. Şimdi bunları öldürüp ne yapalım? Alt kata inelim. Ee, Fuse burada mı? Yok. Oo, kapı bu arada okul kapısına benziyor. Olsun, gene de güzel. Ama bu arada alt katı ben çok beğendim arkadaşlar ya. Mükemmel olmuş alt kat ya. Bu arada oyunun mod linkini aşağıya linkini vereceğim. Oradan indirmeyseniz indirin. İndirmek istiyorsanız indirebilirsiniz. Bakın buradaki şey yoktu arkadaşlar eskiden. Yani yeni sürümde bu yok. Sandalyeyi kaldırmışlar. Firewood gerekmez. Üst kata çıkıp bir de üst kat yapalım. Evet arkadaşlar, jeneratör kablosu bulduk. Sheet key'i de bulduk arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi hemen bunu bırakıp gidip hemen sheet key'i alacağım. Şöyle. Bunu buraya bırakayım. Okey. Evet arkadaşlar, şu anda ilk kapı parçasını bulduk. Ölmezsek hemen gidip bunu koy takacağız. Şöyle aynen. Bu arada dede uyanmışsa Granny yüzde yüz uyanmıştır. Evet. Şöyle geldik, bunu hemen buraya takmak istiyorum. Hemen şunu şuraya. Okey. İlk şeyi, ilk kilidimizi açtık arkadaşlar. Şimdi ise sheet key'i alıp gelip buradaki yeri açmam lazım. Hemen şöyle gideyim. Bu arada Granny'nin Bodrum'da doğma ihtimali yüzde yüz. Net yani Bodrum'da doğmuştur. O yüzden ya tanıyorum ben bu kadını ya. Git bakayım. Granny bir şey değil mi? Çok iyi oldu. Böyle çiçekli miçekli böyle elbisesi var. Sopasını da değiştirseydi güzel olurdu. Bak dedenin silahını değiştirdi. Bu sopayı da değiştirseydi bence güzel olurdu. Evet arkadaşlar, sheet key ile şurayı açalım hemen. Sonrasında da şöyle bak, kapağın rengi değişmemiş bak. Mod yapacaksınız, her şeyin rengi değişecek. Bunun rengi değişmiş. Okey. Okey de yani kapağın rengi niye değişmedi? Tak bunu hocam. Aynen. Teddy çıktı. Yok. İşime yaramaz. Şimdi fuse kaldı da fuse nereden çıkar?
Şu anda düşünüyorum. Evet arkadaşlar, hemen geldim ve Slendrina'dan şöyle anahtarımı aldım. Bundan gidip alt yer açacağız. Bir de şu vazoları arkadaşlar vurmamız lazım. O vazoları vurup silahı alacağız. Silahlan da öldürme öldürme öldürme. Silahlan da o vazoları vuracağız. Ondan sonra da o vazoları suya dolduracağız. Buraya götüreceğiz ve fuse'u alacağız. Gerçekten yani böyle bir şey olamaz ya. Eşyalar var ya en kötü yerde çıktı yani. Neyse. Ben burayı sönümden geçebileceğim. Arkadaşlar buraya gerçekten böyle makarna gibi bir şey koymuş ve ben çok beğendim arkadaşlar ya. Yani çok güzel olmuş yani bu yer. Burayı ben çok beğendim. Evet geldik vardı üst kata hemen. Tamam abim tamam, daha üstte zaten çıkamıyoruz. Bence şuraya bir tane yer yapıp oraya da güzel bir tane yer olabilir ha. Yani böyle bir kaçış yeri iyi olurdu. Şöyle burayı patlattım hocam. Şuradan da burayı da vurdum. Güzel. Silahı buraya bırakacağız. Ee, şey nereye gitti? Evet arkadaşlar, oyunu bitiremiyoruz. Yapacak bir şey yok. En azından yani güzeldi. Ben böyle bir şans görmedim hayatım boyunca. Ben böyle bir şans görmedim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oyun o zaman burada biter benim için gerçekten. Evet. Ee, bir videomuzun daha sonuna geldik o zaman. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Granny gerçekten mod çok güzel ama yani eski sürüm olduğu için çok bayağı bir sıkıntılarla uğraşmıştım. Neyse, o zaman bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.